Hydra Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmail, yanımda da e, Serdar var bugün ve e, Hypixel serverında Mega Walls oynuyoruz.
Evet.
Gel hadi hemen madene koş. Ananı düştüm.
Koştum.
Ölüyordum lan.
Senin düştüğünü gördüm ben.
Abi ya. İşsiz gibi ben ilk kömür kazıyorum. Yani
Ya hem, hemen bir birkaç chest bulsak yeter ya.
ha. Arkadaşlar oyun böyle bilmeyenler aranızda varsa e, şimdi her takımın bir Wither var. O böyle ölünce böyle yeniden doğabiliyorsunuz. O ama eğer o Wither'lar ölürse bir daha doğamıyorsunuz.
Ama bir,
Ve en son öyle ayakta kalan takım kazanıyor. Ama Wither'ı ölmek değil. Mesela tüm takımların Wither'ı öldü diyelim. En çok player'ı kalan kazanıyor. Neyse şimdi demir kazalım biraz. Ee, acele etmemiz lazım çünkü yani on dakika olsa bile e, yani çok hızlı geliyor bize.
hemen geçiyor.
Ve ben şu anda kitler var oyunda. Ben mesela şu an e, şey kitini kullanıyorum, iskelet. Benim ben çünkü ok, ok kullanmayı seviyorum.
İyi de kullanıyor.
Ve evet, iyi kullandığımı düşünüyorum. E, bu arada hafta sonu ev, video çekemedim arkadaşlar. E, çünkü şey ya iş, işim falan, işlerim çıktı. Yapamadım. Bir yerlere gittim, orada bilgisayar var. Ama işte yani çekme programı yoktu. O yüzden çekemedim yani. Aa, kusura bakmayın ya, hafta sonları yani bazen çekemeyecek yani işimiz falan oluyor yani. Yani benim de kendime özel bir hayatım var, o yüzden gelmeyebilir video. Ee, Serdar da böyle bilgisayarı açamadı. Zaten açamasa da açsa da çekemeyecektik de neyse. Ee,
Of hiç chest bulamıyorum ha.
abi otuz bir demirim var.
Benim onu iyi. Haydi.
Oğlum ben kazdım, hiç chest çıkmadı.
Aynen.
Oğlum gıcık yapıyorum lan, bir tane chest çıksın var ya, gideceğim madenden çıkacağım, ısınmaya başlayacağım. Sırf şu anda chest için arıyorum. Kanka bizim taktiği yapalım mı?
Zaten.
İyi tamam. Gene aynı kuleye koyarız.
Aynen aynen. Kumlu kumlu şeye.
Hı. Arkadaşlar bizim taktiğimiz var. İlk başta e, player'lar sizin böyle chestlerinizi falan ya da ocaklarınızı açamasa da e, bu böyle savaş başladığında e, böyle sizinkileri açabiliyorlar.
Oyun başladıktan sonra.
Biz de onları bir yerde saklıyoruz tabii ki de. E, bir tane bizim yerimiz var. Ama bazen onu da görüp açanlar var. Böyle oraya demir kılıçları dolduruyoruz. Set falan yapıyoruz arada. Aslında çok set yapmıyoruz çünkü e, bir kere ölünce zaten bir seti kaybediyorsunuz. Direkt şey oluyor ya.
Ya, en başta bir, bir kere set çekiyoruz o kadar yani.
Yani iki saat gene demir kazmaya uğraşamazsınız yani. Zaten savaş başlamış. Bir de Wither'ı korumak çok önemli. Yoksa direkt G G olursunuz yani.
Adam yer altına bir şeyler yapıyor ama.
Biz buraya geliriz işte, tamam mı? Suyun şeyine.
Ha.
Adamın eşyalarını alırız.
Tam alırız.
Gerçi biz de alıyoruz da neyse.
Yani zaten e, niye almayalım ki daha doğrusu.
Ben o kulenin oradayım da şimdi.
Bana odun lazım.
Var iki tane bende.
Ya ben kalacağım ya. Üşenmeyip kalacağım.
Ben de mi kaz? Ben de kazacağım ya.
Ya da direkt bir taş balta mı yapsam ya? Benim bol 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 taşım var ya, ben yap yapacağım.
Ya yok hiç.
Şöyle direkt çubuk crafting table'da dayayalım. Ve
Ya adam benim kestiğim odunları çalmaya çalışıyor ya.
ve al işte.
beş dakika ya altı dakika var da beş dakika.
Hemen ısıtmaya başlamamız lazım ya.
Aynen yüz saatte ısınıyor zaten.
Yani bir de altmış dört tane.
Sana altmış dörtlük mü var?
Ee, bir de altmış dört artı dört.
Bende otuz tane var. Ama bende şeyler de var. Ben hiç kömür kasmadım lan. iki tane var.
Bende yirmi altı tane var, merak etme.
Ben bir sürü tahta yaptım. Senin tahta yapmana gerek yok.
Ben de bayağı yaptım aslında.
Çubuk sekiz tane yaptım.
Oğlum ben o kadar taş balta yaptım lan ya, şey alacak. Odun kazam diye. Ya bunları da chest'e koyalım da sonra odun alamayalım.
Neredesin sen?
Ben mi o bizim yere doğru gidiyorum.
Ben oradayım da.
Geliyorum oraya.
Gördüm seni daha. Ya adam var burada.
Abi al işte.
Adamlar buraya kendi malikanesini kurmuş. Of ya. Ya bura bizim.
Biz de mi şimdilik öyle yapsak? Gel boş ver ya, başka bir yere yapalım. Gel diğer tarafına yapalım.
Adam adamı trolleyeceğim.
Gel ben diğer tarafına gittim o yerin. Ha burada da şey var aslında. Buraya da yapılabilir. Kanka gel.
Bekle, adamı trollüyorum.
Sonra trollersin.
Adam A F K galiba.
Lan.
Troll. Troll. Ha sen neredesin?
Kanka chest getir. Sen chest getirsene, ben de sen daha.
Neredesin? Onun öbür tarafı mı?
Aynen.
Ben chest mi getireyim? Tamam, iki tane chest getiriyorum ben.
Tamam. Ben de yer hazırladım. Buraya hemen e, ısıtma, ısıtmak için ocak yapıp ocakları şey yapıyoruz.
Neredesin oğlum?
Nerede?
Ha gördüm, tamam.
Kırık taşı göremedim.
Oha, yaklaşık dört dakika var.
İyi tamam ya, daha bol bol vaktimiz varmış.
Aha, bol bol.
O kadar da değil aslında ama.
Ben pişirmeye başladım. Chestleri sana atıyorum. Al. Bana hemen bir demir kılıç yapak ya. Zombi kitinden olduğum için hemen şey veriyor. Ta tahta veriyor. Tahta kılıç.
Daha da kılıç.
Tahta.
Lan düştüm.
Tamam, ben kendime yapıyorum. Al işte.
Al işte.
Lag oldu. Ha tamam. Ben yaptım kendime demir kılıç.
Lan.
Ne oldu?
<laughs> Boş ver. Çok troll bir şey oldu ama aslında.
Abi bu şey zombi şeylerini envanterine atamaman çok kötü bir şey. Ben her şeyi doldurdum.
Tamam. Kanka bir kılıçları yapalım, öyle doldur.
Topla demirleri. Ben kılıç yapayım mı?
Ben bayağı bir çubuk yapıyorum.
O çubukları bana atsana.
Tam dur atarım. Bu kadar yeter herhalde. Ha attım. Hepsini attım lan. Almayacağım mı? Al atıyorum üzerine.
Yok yok, ben şu an beş tane demir kılıç yaptım.
Ha tamam. Ben de kalsın çubuklar. Çubuğuma dokunma. Lan. Aman adam geldi sandım.
Gelmesin oğlum. Gelirse var ya çok kötü olur.
Aynen.
Oha iki dakika var.
Kanka set çekmesem mi lan?
Oha sen set mi çekeceksin?
Yok lan, set çekmeyi çok düşünmüyorum aslında. Ben set çekmeyeceğim aynen.
Çek.
Gel direkt kılıç yapalım.
Abi ben
Adamlardan abi adamlardan işte aşınır, aşırırız.
ben şey yapacağım kendime pantolon. Çünkü benim chestplate var ya.
Lan.
Pantolonum da olsun.
Benim demirim demir nereye gitti? Demir bug'dan gitti galiba. Neyse ben kendime bir tane şöyle. Ya bu arada şu ilk verilen şeylerin yerini değiştireyim. Ne yapayım?
Evet ya, çok sinir bir şey.
Abi ben değiştirdim demin.
Yerini değiştirebiliyorsun ama envanterini aa koyuluyor lan. Ama şey şimdi iki dakika kaldığı için öldür.
Ne alaka lan? Ana.
Çünkü az önce ben denedim.
Galiba herhalde yeni update gelmişti. Çünkü eskiden böyle çok gıcık bir şeydi böyle. Diğerlerini değiştirmiyordu.
Ya hayır ya. Daha yeni de öyle oydu, oluyordu. Ben denedim.
Ha.
Hmm.
Demek ki çok eskidenmiş.
Neyse ben odunları da buraya koyuyorum. Merdiven de koyuyorum.
Ben bir kafalık da mı yapsam ya?
Bekleyin. Şunu da koyayım. Abi şurada da chest var, ona da koy. Abi kırk saniye var, acele pişirmeliyiz. Abi şunu şundan al, diğerlerini ver. Bunda çok fazla var.
Ben kafalık da yaptım. Set çektim ben.
Ya yuh ya. Adam bak. Biz burada fakir fakir duruyoruz. O set çekiyor.
<laughs> Çubuk var mı? He varmış ben tamam. Tamam ben bir tane daha yaptım.
Tamam. Ne yapıyorum yani. Of.
Abi ama başka envanterinden dışarı çıkartamıyorsun ya. Zombi bilmem nesi. Gel başladı.
Allah.
Başladı.
Bekle kanka. Bunları biri alabilir.
Ben gittim. Ben gittim. Üstlerini kapattın mı sen onların?
Dur şimdi kapatayım bari. Bunlar da yetince o zaman.
Yeşil, yeşil. Öldüm. Öleceğim.
Bekle geliyorum.
Lan bir sürü yeşil geldi ya.
Lan kum nerede?
Öldüm. Abi bin tane yeşil geldi ya.
Şuraya da koyalım. Neyse. Ben de gidiyorum. Adamları oklayacağım. Oklayacağım.
Oha adam uçuyor lan.
Hey.
Adam uçuyor ya.
Dur oğlum, benim özelliğim gelsin şimdi. Adamın otuz bir canı vardı. Anan oha ne oluyor? Hack'e bak. Hack'ini yiyeyim senin.
Heki kes heki. Uf ölüyorum. Heh. Ya of.
Abi ağır hack.
Abi şey oluyor ya.
Bizim madeni mi kapatmaya çalışıyor bu işsizler?
Yo. Lan ölüyorum.
Aha abi ananın.
Lan creep. Oha oha.
Oha ya. Ya yuh.
Yeşiller yuh ya. Bizim madene gel madene.
Kanka ben kılıç almaya gittim.
Adam creeper yaratıyor ya. Tövbe. seksen kişi doluyor seksen ya.
Dur ben Oğlum seksen değil bir de şey oğlum lan, hack bunlar, hack.
Hmm.
Hack çıkır. Ne oluyor oğlum? Bomba falan atıyor.
Adam blaze yapıyor blaze. Adam blaze yapıyor.
Ne blaze oğlum, adamlar bomba atıyor.
Abi adamlar blaze çağırıyor ya.
Ben, ben o adam.
Adamı okluyorum ama.
Ben o adamları alacağım. Abi bak dedim ben sana, Blaze yapmış adamlar. Bizim madende.
Oğlum Bla- oğlum onların kiti Blaze'e dön dönüşebiliyor.
Şerefsiz ya.
Dur ben gideceğim alacağım.
Ya yürü git. Yürü git. Yürü git.
Gel sen gel.
Adamın nasıl yirmi bir canı oluyor?
Gel sen gel. Abi ya. Adamda zırh var zırh. Neyse ben sürekli madene gideceğim. Gel madendeki Iron Golem'i öldür.
Ben zaten sürekli madene gidiyorum.
Öldür lan. Öldür şunu.
Geber.
Kanka koru beni, okluyorum.
Öldüm.
İşte abi. Al, alacaktım onu, bomb spam yaparak adamın teki bomba attı.
Çabuk gene daldım ben.
Aynen. Aa bak oradalar. Dal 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 dal.
Dal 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 dal.
Kanka okluyorum.
Arkanda.
Abi oklayamadım, aldı beni.
Abi adama vurulmuyor lan. Yuh ya.
Geliyorum.
Oğlum ben geliyorum. Ben öldüm.
Buradalar. Aa, oldu lan bizim adam.
Aa.
Helal olsun. Ben de çorladım her şeyi.
Helal. Bana ver birazcık. Oha set geldi lan. Tamam.
Of abi hem de ne set. Ben bunları bizim yere koyarım.
Gel. Azıcık eşya var. İso gel buraya saklanak ya.
Ne saklanacağız oğlum? Nasıl saklanacağız bir de?
Üstümüzü kapatacağız. Bekle, neredesin bekle.
Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam ben arkandayım.
Merdiven power. Düdüt.
Oha laga bak.
Düdüt düdüt. Neyse.
Benim kılıcım çok kötü. Demir kılıcım falan var mı?
Aa dur vereyim ben şimdi sana. Durun şimdi. Bomba.
Oha.
Ben attım onu lan.
Bana niye atıyorsun oğlum?
<laughs> İkisi. Sadece göstermek için aslında da e, şuradaki of. O demir kanki alırım birini. Ana bana sen can bastın.
Aynen ben cam basıyorum.
Ana ne güzel. Ne güzel.
Ben nasıl cam basıyorum?
La sen ne kadar da ballasın.
Ben nasıl cam batıyor? Basıyorum onu bilmiyorum.
E bas kanka bas.
Ben nasıl cam basıyorum?
Ben ne bileyim yan ismi.
Canını bir azaltsana düşerek.
Sus lan azaltmıyorum la var mı atarlandım.
Süt.
Çok saçma oldu mu? Aldıysan kapattım bak.
Bak bir düşsene.
Yoo.
Gel.
Canım doldu ki. <laughs> Dur madene mi atlasın? Dur.
Tamam yeter.
Tamam hadi acele et bir K.
Nasıl basıyorum lan?
Boş ver. Abi yanında durunca oluyor galiba.
Nasıl bas?
Hmm, adam.
Hangi? Hani?
Gidiyor.
Wither'a gidiyor.
Ben nereye gidiyorum? Ha, neyse dur.
Aynen, ben nereye gidiyorum?
Oo set. Alırım bir daha.
Çorlama keyif.
Lan.
Lan adam.
Lan Wither'ımız öldü galiba. Ha buradaymış.
Hayır. Şerefsiz ya.
Abi ölmüyor.
Ya herkes otomatik vuruyor bu ya.
Oha bana da vuruyor oğlum.
Oğlum herkese vuruyor, herkese.
Hack'e bak ya. Hack'e.
Lan adam.
Ananın ya. Abi adamlar dakika bir gol bir geliyor. Ananın seni var ya ben. O öldü be. Şükür.
Adam üç saattir dalıyor ya. Abi iki,
Abi adam bir de böyle ölmüyor. Ne bastıysa artık.
iki adam aldım. Hiçbir eşya bana gelmedi.
Ben biraz çorladım.
Sadece örümcek gözü gel- gözü geldi.
Al işte. Kanka ben koruyacağım. Ya yeter lan, ben saldırıyorum oğlum.
Ben de. Abi.
Ben saldıracağım.
Oha, adam set atıyor.
Oh shit. Aldım.
Abi doksan beş canı var ya.
Set alırım bir dal. Ben onları da chest'e koyacağım.
Bizim chest şurada mıydı?
Ben öylesine bir tane chest'e koyacağım eşyaları. Because of I am işsiz.
Oha onu. Abi Wither'ın canı çok az ya. Abi birbirimizi bulalım.
Ben gidiyorum dalıyorum. Allah bizim Wither ölecek lan, ben kaçar. Oha düştüm.
İşte. Ben o yüzden Wither'ı koru diyorum.
Lan. Kanka gel eşyalarımızı alalım, bir, bir yere saklanalım. Orada sonsuza kadar yaşarız.
Neredesin? Abi yemek yok ki yaşayalım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sakın. Sakın otuz dokuz kat. Sakın. Veya hemen öleyim de. Wither ölmeden. Öldürün lan beni. Öldürün beni. Lan beni öldürün.
Öldürmeyin onu.
Oley, yeniden doğdum hadi.
Ölüyorum. Hayır.
Çabuk öl. Öleceksen.
Ölmeyeceğim. Not gonna die.
Like that. Ben biz kimdendik? Ben rengimizi hatırlamıyorum.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum lütfen. Ay, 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 öldüm.
Mal daha Wither'ımız yaşıyor.
Yaşıyormuş lan.
Oha, ananın senin hack'inin. Abi otomatik vuruyor ya. Ya ben aynen ben eşyalarımızı alıp aşağıya doğru kazıyorum.
Abi ben saklanıyorum. Neredesin?
Kanka ben eşyalarımızın oradayım. Koş, kaçmalıyız. Dört canı var. Bir. G G.
Geldim yanına çabuk.
Hemen bir, bir set al.
Setim yok.
Kanka gerekli malzemeleri al hemen git. Ben bir sürü demir aldım. Kılıç falan aldım. Oha gene heal bastı. Vurunca galiba.
Arkadaşımsın ya. O yüzdendir. Neredesin? Sen...
Ben madene koşuyorum. Aa, madende adamlar var.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Abi tehlikeli.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Kaç. Wither G G. Kanka kaç. Wither G G. Ve adamlar da burada.
Öl... Adamlar beni kovalıyor.
Ölme.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Adam ateş topu ateş.
Ben de.
Ölüyorum.
Lan adam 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 geldi.
Öldüm, öldüm tamam. Öldüm, öldüm tamam öldüm, öldüm.
Adam iyi.
Öldüm tamam öleceğim, öleceğim.
Ya abi senin otomatik hack'ine. Oha arkasındayım lan. Bu kadar da olmaz lan.
Tamam.
Bu kadar da olmaz.
Bir kalp öldüm. Öldüm.
İnsan sinir ediyorlar. Neyse arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Pek de aslında güzel olmadı da. Bilmiyorum artık yani. İnşallah beğenirsiniz. Hadi e, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Lan bitiremedim.